İtibariyle çevirme ağlarıyla ilgili gırgır dediğimiz avlanma türü, avlanma çeşidi bugün başladı. Balıkçılarımızın bazıları çıktı, bazıları çıkmadı. Son hazırlığını yapıyorlar. Tabii mevsim itibariyle bütün balıkçılara öncelikle bol avlar diliyorum. Şansları bol olsun. Kooperatif olarak biz gerekli her şeyi yaptık. Bakımlarını yaptılar, yardımcı olduk. Bundan sonra artık iş Allah'la deniz arasında olan bir şey. Deniz verirse alacaklar. Temennimiz bu sene av sezonunun iyi geçmesi. İnşallah iyi başlarız, iyi bitiririz. Kazasız belasız. Bunda zaten balıkçının en büyük sorunu bu. Şu anda toplantı yaptık cumartesi günü. Sıcaklar evet etkileyecek. Ama tabii bu bir şeyi değiştirmiyor. Neticede av sezonu başladı. Çıkan arkadaşları göreceğiz, takip edeceğiz zaten. İstatistik alıyoruz çünkü biz her ay. İnşallah iyi başlar, iyi bitirirler. 15'inde de trol başlayacak. Trolda başladığı zaman dip onda da daha çeşit balık çıkacağı için mevsimin nasıl başladığını veya nasıl başlayacağını az çok tahmin ederiz inşallah. Bütün balıkçılara iyi avlar diliyorum, iyi sezonlar diliyorum. Ne diyelim, ağları bol bereketli olsun, bol balıklı olsun.